Dur. Dur. Bu kim acaba? Tanıyabildiniz mi?
Şu an maalesef göremiyorum.
Bazı insanların düğünlerde kendilerinden geçip sapıtmaları, fakat burada bir dürüstlük var ki bu kız hiç kameralara oynamıyor.
Siz misiniz efendim?
Aksine kendinden geçmiş. Allah saklasın kameralar bir şeye şahit olmasın diye düşünüyoruz. Ha? İşte samimi kız bu.
Sefanız olsun efendim.
Bu kimin düğünü ayol?
Yeğenimin düğünü.
Ha, yeğeninin düğünü.
Bir de çok kapalı devreydi. Çok iyi, çok eğlendik ya.
Kapalı devreydi. Kim koydu bunu buraya?
Ben koydum çünkü ya başkası koyarsa. O yüzden ben kendi kendimi ifşa edeyim ki başkası beni ifşa etmesin. Bunlar da uyandım pardon.
Bir dakika, hemen duralım. Böyle bir kafa olamaz. Sakın böyle devam etme.
Onun artık öyle bir raconu var abi tabii.
Diyelim ki benim sapıkça bir ilişkim oldu. Birisinin de çektiğinden şüpheleniyorum. Ben mi koyarım?
Olabilir.
Ben koyarım. <laughs>
Ay böyle bir şey. Ama seninkisi tabii bu kadar masum bir şey olunca konulur tabii ki. He.
Ay ne var bir de eğlenmişim, sefam olsun.
Dur bakayım, izleyelim. Dur. Nasıl bir elbiseymiş? Herkesi elbise her şeyi içinde tutuyor.
Çok zordu o elbiseyle. Hoplayıp zıplamak gerçekten zordu.
Ama sen nasıl yaptın onu? Yani elbise mi tutuyor, sen mi tutuyorsun?
Çok zorlandım. Ay, ha, yani zorlandım ya, ben tutuyorum. Elbise gerçekten çok tutan bir şey değildi.
Elbise öyle bir elbise değil.
<laughs> Zordu.
Bu elbiseyle, bu müzikte, bu dans olacak şey değil.
Zordu evet.
Müthiş. Ama enerjisi buraya kadar geldi. O ev videoları da belki böyledir.
Evet, devam.
Hani sabah enerji almak için olabilir.
Dur. Şimdi gelin oldum. Gelin oldum bölümü. Bu çok önemli. Bu bir gösteri bu. Yani şimdi şeyimiz çekiliyor. Fotoğrafımız ve filmimiz çekiliyor. Bu bir gelin. Bak şimdi görelim. Dur. Bu ne ya? Bu ne? Bir role mi hazırlanıyoruz? Bir audition mı veriyoruz? Yani bir audition videosu mu veriyoruz? Yani her tür kadını oynayabilirim.
Ya sanırım 24 karenin 24'ünü de değerlendiriyorlar aslında.
Ya bu ne? Bir audition veriyor. Ya her tür, yani psycho rolü oynayabilirim. Ev kızı oynayabilirim. Aynı zamanda yeni gelin oynayabilirim gibi bir şeyim. Bu ne? Bu nedir ya? Devam.
Dur! Dur. Lütfen damada dikkat edin.
Ama çok üzgün gözüküyor.
Damada lütfen dikkat edin. Çünkü bu iki hanımefendinin arka arkaya evlenmelerinden bu hanımefendi öbür hanımefendiden biraz daha geç evlendi. Ben sırf dava açılmasın diye böyle konuşuyorum şu anda. Yani öyle evlendiği için onların evlenmelerinde gelin olarak ya da falan böyle bir şeyler var böyle. Tamamen kameralar. Fakat adam bir yandan dans etmeye çalışıyor yanında. O çünkü eşlikçi.
İzlememiştim.
Ya bak dikkat et. Adama bak çok iyi bak. Damada çok iyi bak. Bakalım. Dur. Bu kendi düğününde eğlenmek değil bu. Gel. Bu şey bu konser veriyor sırada. Konserde ve kameralarda çünkü diğer kızın evlenme videolarını seyretti. O böyleydi çünkü. Aynen böyleydi. Yani onları seyretti, o da öyle evlendi. Ve evlenirken böyle yapılması gerekiliyor. Bu şimdi ne bu? Bu taşınabilir telefon nedir bu? Ne yaptı? Böyle bir şey mi yaptı bu?
Yani aslında
Ya bu nasıl, ne kadar majör bir değişiklik yaptı. Ne kadar acayip bir şey yaptı değil mi?
herkesin yorum yapma haddi olduğu bir ortam ya bu artık. Yani mesela senin yaptığın şu programa da şu anda Twitter'a yüzlerce binlerce insan yorum yapıyor. Yarın bu video YouTube'da kalıcı olarak kalacak ve diyecekler ki hiç belki konuyla alakasız, hiç bu işi bilmeyen bir insan senin işinle ilgili sana yorum yapacak. Ve doğal olarak bu insanların da yani psikolojileri bunu nasıl kaldırsın?
Tabii ki yapar.
Milyonlarca insan takip ediyor onları ve birçok insan tabii ki elbette şu anda videolarını izlediğimiz kişilerden bahsetmiyorum. Birçok insan hayatı sosyal medya zannediyor. Oradan gelen mesajlara göre mesela birisi giyiniyor, çok güzel buluyor kendini. Aynaya bakıyor ve diyor ki bugün harikayım. 100 tane mesaj ay çok güzel olmuşsun harikasın diye geliyor.
Evet, onu yiyorlar.
10 tanesi ama 10 tanesi de mesela iğrenç olmuşsun dediği zaman o artık aynaya baktığındaki o ilk özgüven kayboluyor. Mesela insanları yönlendiren mesajlar ve gerçekten yarısından çoğu da düşünülmeden yazılmış mesajlar.
Evet ama bu uyuşturucu.
Ama mesela bu kadıncağızı da
Bu uyuşturucu alışveriş, yani şopoholik olmak gibi, alışveriş manyağı olmak gibi, kumar düşkünlüğü gibi, alkol bağımlılığı gibi.
ama evet. Ben Twitter'ı mesela böyle aşağı çektiriyorum bildirimler için.
Evet ama bu, ama evet ama herkes için, yani bu sadece şöhretler için, yayın yapanlar için değil, sen ben bizim onlar için değil, herkes için bir uyuşturucu.
O tık sesini duymayınca bana bir darlanma geliyor mesela bana da. Evet.
Yani yeteri kadar gencecik kızlar, oğlanlar yeteri kadar tık yok, yeteri kadar tık değil, beğeni yok, bilmem ne yok falan filan gibi. Bu evlenirken oradaki telefonlara şey yapıyor. Yani orası zavallı adam. Adam orada dans etmeye çalışıyor. O evlilik dansın senin.
Ama kadını da şu noktaya getirdiler. Yani mesela çok mizahını yaptılar.
Yani
Dediler ki işte delirdi mi, üzgün mü, aşk acısı mı çekiyor? Yani hiç kimsenin hayatına müdahale etmek tabii ki doğru değil ama hiç tabii tabii yani kadıncağız rahat rahat özgüveniyle, çünkü oyuncu yıllardır da sektörde olan bir kadın.
bir dakika, ben bunu bilmiyordum. Böyle bir şeyim var, böyle bir altında hikayem var.
Koyuyor telefonunu karşısına. Merhaba diyor arkadaşlar, dertleşelim bugün diyor. O biraz önce izlediklerimizin 200 katı yukarıda kaliteli bir video çekiyor diyelim. Ama efendim bir yerde böyle gözü mü doldu, bir yerde bir şey mi oldu? Hemen pat, yo sen acı çekiyorsun biliyoruz falan filan, manyak ediyorlar insanları. Yani mesela biliyor ki şu düğün dansında altına o istemeden mi evlendin, yok efendim bilmem ne mi, haddini aşan çirkin iğrenç yorumlar yapılacak.
Özür dilerim, ben bu hikayeyi hiç bilmiyorum. Demek ki burada bir kanıtlama da var o zaman.
Tabii. Kanıtlamadan ziyade oraya gelecek yorumları tahayyül ederek artık maalesef insanlar hareket ediyorlar.
Oo, ama orada ama demek ki çok böyle bir şey ilişkiye girilmiş, bir bağımlı ilişkiye girilmiş oradaki şeylerle.
Tabii gece sizi ama
Bana ne, bana. Ben 30 senedir bu işteyim. Ne yazarlarsa yazsınlar, umurumda değil ki benim. Ama bu onun müptelası olmuş.
Okan abi mesela bu senin müthiş bir yeteneğin. Ben mesela bazı sabahlar aynaya bakmıyorum ya, kendimden tiksiniyorum çünkü.
Hayır hayır. Allah Allah. Olur mu canım öyle şey?
Bir gün kötü bir video çekmişiz ya da bir şey olmuş, bir eleştiri gelmiş bana. Hakikaten benim psikolojimi çok etkiledi yıllarca. Yani sabah aynaya baktığımda püh falan yaptığım oldu kendime. Çünkü gelen yorumlar benim psikolojimi bozmuş.
Evet. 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 Şimdi milyonlarca yorum geliyor. Devam. Dur. Bak o kız da bu kızın videolarını seyretti. Ben anladım. Anladım. Çünkü geri zekalı Instagram algoritması benim Instagram'daki sofistikasyonumu anlamayıp beni genele koyduğu için ben bunlara da karşı karşıya geliyorum. Genelde. Şimdi bu öyle bir şov yaptı ki bu kız, aferin ona. Senden daha güzel falan filan. Çocuk da orada duruyor. Bu bütün şovunu yaptı. O da bunu gibi yaptı. Değil mi?
Demet zaten evvelinde de dansla uğraşmış biri olduğu için tabii yani.
E tabii. O daha burada kariyer sahibi. Evlenmek konusunda değil de dansta işte onu anlamak lazım.
Evet.
Evlilik bir kariyer değil çünkü.
Evet tabii evet.
Evlilik duygusal hayat, özel hayat. Çocuklar doğrulacak, büyütülecek. Devam. Dur. Hiç İkisi de kocalarına bakmıyor. Evleniyorsun.
Yıllar boyu bakacaklar efendim düğünde demek ki.
Çok haklı. Ya senin bu yani...
<laughs> Yani. <laughs> Ben politika programı yapıyorum. <laughs> Bana bulaşmayın.
Ay! Devam.
İkisini de çok seviyorum bu arada.